Müsait misin?
Elif. Gelsene. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Otursana.
Yok, oturmayacağım.
Bir şey mi oldu, iyi misin?
İyiyim, iyiyim. En son beni gördüğünde delirmiş gibiydim tabii. Ama iyiyim şimdi, aklım başımda. Bunu sana doğum günün için almıştım.
Unutmamışsın. Teşekkür ederim.
Ne zaman unuttum ki? Aslında çok düşündüm. Sana bu hediyeyi verip vermemek konusunda. Aramızda geçenler...
Elif. Lütfen.
Yok, merak etme. Bu sefer farklı bir şey söyleyeceğim. Ben çok düşündüm Murat. Yani seni bu kadar çok sevmemin nedeni ne diye. Üstelik senin benden aynı şekilde hoşlanmadığını bilmeme rağmen. Kalbimin kırılacağını bile bile. Hatta beni öptüğünde sonrasının olmadığını anladığımda da. Ya hep kendimi bir yalana inandırmışım. Artık buna bir son vermem lazım. Seni ne kadar çok sevsem de kendimi de düşünmem lazım.
Elif. Ben...
Bir şey söylemene gerek yok. Ben söyleyeceğimi söyledim zaten. Hoşça kal.
Ah kalbim darma duman, senden iz yok hayli zaman. Duygularım feryat figan, bilmem nasıl yapsam, hangi kapıyı çalsam. Bir an sen yanımdasın, saçlarımda tadımdasın. Sonra işte onunlasın. Aşk mı bunun adı, beni benden aldı. Kim kime yanık, anlat azıcık korkmadan.
Elif dur. Saçmalıyoruz.
Vazgeçme benden, saklanırsan gözlerimden.